Merhaba sevgili arkadaşlar, yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz bir erkeği veya bir kadını nasıl mutlu edebilirsiniz? Güzel konu.
Çok güzel bir konu. En sevdiğim konulardan biri yani.
<laughs> Şimdi ben sana soruyorum o zaman. Ee, hangisinden başlamak istersin? Bir kadını nasıl mutlu ettiğinden ya da edebileceğinden mi? Yoksa bir kadının ne yaparak seni mutlu edebileceğinden mi? Sen seç.
Ben mi seçeyim? Ben seçeceksem önce ki- beni nasıl mutlu edebilirler ondan bence.
Evet. Tamam. Bir kadın Yusuf'u nasıl mutlu eder? Dinliyoruz.
Evet.
Buyurun.
Ha ben mi konuşacağım?
Evet. <laughs>
Ben sen anlat, anlatacaksın sandım.
Yo, hayır sen anlat. Bir kadın seni mutlu, nasıl mutlu eder?
Yok sen hani erkekler nasıl mutlu olur sen cevap vermeyecek misin?
Tamam, ben cevap vereyim. Ben şu an sana soruyorum ya, diyorum ki
Tamam. Ha bana sor. E niye hemen bana girdin? Yayından önce böyle planlamıyoruz senin.
böyle dedi ki
Yayın <laughs> yayına girdikten sonra burada beni ters köşe ediyorsun.
bir saniye. <laughs> Hayır, ben sana yayından önce dedim ya.
Ne dedin?
Ben ilk sana sorarım, sen konuşursun. Senin üzerinden de ben konuşurum. Bir kadın ne yaparak seni mutlu eder? Ne yapması lazım senin mutlu olman için?
Yani sadece beni değil, bütün er, yani genel olarak erkeklerden
Bütün erkekleri mutlu etmesi lazım bir. <laughs> Ulusa sesleniş gibi.
ondan mı?
Evet, dinliyorum.
Beni mutlu eden bütün erkekleri mutlu etmiş olur diye başlayayım o zaman, evet.
Hı, tabii. Örnek teşkil edeyim. Evet.
Aynen. Valla erkeği mutlu etmek çok kolay. Çok çok basit. Yani hani şöyle söyleyeyim. Ev, evlenmiş birisi için söyleyebilirim mesela bunu.
Söyle.
Evlenmiş bir erkekse eğer mesela ben kendi adıma konuşayım.
Çok evlenip boşandı arkadaş. <laughs> Evlilik hayatını çok iyi biliyor. Buyurun.
Evlenseydim ki durumdan bahsediyorum burada sana.
Evet, tamam, evlenseydin.
Bir erkeğin karnını doyuracaksın.
Tamam.
Televizyonun kumandasını vereceksin. Bir de önünden çekileceksin, bu kadar.
Televizyonda maçı açsın. Kumandayı benim elime versin. Ve önümden çeksin, daha maç bitene kadar gözükmesin gözüme ya. O derece yani.
Bu mudur yani? Bu kadar mı gerçekten?
Ya çok var da yani hangisini söyleyeyim? Ama tabii
Ayrıca neden televizyonun önünden çekiliyoruz? Birlikte izleyemez miyiz?
yok, birlikte izlesek sıkıntı yok işte. Genelde önünden geçtiği için.
Ama birlikte izlerken de sürekli böyle şey sorarlar ya. Ay bu gol mü? Bu ofsayt mı? Korner mi? Taç mı? Diye. Ben öyle değilim de.
Evet, offside. Offside'ı biliyor musun bu arada?
Senin bu işi niçin yaptığını...
Ofsayt nedir bilir misin sen? İşte o benim. Ömründe hiçbir işe yaramamış, bir baltaya sap olamamış bir hergelenin heykeli dikilse benim kalıbımı dökerlerdi.
Bana mı soruyorsun?
Evet, söyler misin offside'ı lütfen? Evet, böyle burada evet.
Arkadaşlar bana ofsayt soruyor. Tamam, anlatayım ofsaytı şimdi.
Bir bayandan ofsaytı dinliyoruz şu an.
Şu an şimdi beni ters köşe mi yapmaya çalıştın? Şimdi ben cevabımla seni ters köşe yapacağım.
Yo, o, bana o offside'ı anlat bana, evet.
Şimdi nasıl anlatayım? Senin anlayabileceğin dilde anlatayım. Ee, top ayağından çıktığı anda senin e, takım arkadaşınla kaleci arasında başka karşı takımdan biri yoksa o ofsayttır.
Başka sorun var mı alayım?
Futbolla mı ilgili?
Ya evet.
Yok, futbolla anladım yani. Offside'i biliyorsan zaten diğerlerini de biliyorsundur yani. Sıkıntı yok.
Evet. Sen anlat ofsaytı bakayım. Sen nasıl anlatacaksın?
Ofsayt mı?
<laughs> Yok hayır sen anlat anlat bakayım nasıl anlatacaksın?
<laughs> Yani şey pratikte sıkıntı yok da teoride anlatırken belki bir sıkıntı olabilir. Şöyle anlatayım o zaman.
Anlat bakayım.
Şimdi topuna topun e,
Anlat. Heyecanlandın mı?
top ayaktan çıktığı anda, tamam mı? Karşı kaleciyle karşı yani defans defansın önünde olduğu zaman attığı topu attığın kişi
Belki defans yok orada. Belki defans geride kaldı.
nerede kaldı? Defans geride kaldıysa zaten attığın kişiden ofsayt oluyor zaten otomatikman.
Defanstan örnek verme. Tamam ama belki orada forvet var, defans yok. Ters bir pozisyon. Sadece defans, sadece defans üzerinden örnek veremezsin.
Nasıl yani?
Karşı takımın oyuncusu olarak örnek verebilirsin.
Top. Topu o zaman kaleci değil. Bak burada yanlış.
Tamam.
Sen zaten orada açıklamayı yanlış yaptın. Ee, oradaki hayır.
Yo, top ayaktan çıktığı anda.
Şöyle bir şey var. Kaleci değil. Topu attın ya. Mesela şöyle söyleyeyim. Kimse yok ya defans. Sen gidiyorsun kaleciyle karşı karşıyasın. Tamam mı?
Tamam.
Yanında da senin takımın arkadaşın var.
Oyuncu evet.
Oyun, oyuncu arkadaşın.
Tamam.
Ona atacaksın ya topu.
Tamam. Arada birinin olması.
E karşıda defans yok. Yani kime göre yapacaksın o değerlendirmeyi?
Tamam.
O zaman senin ayağındaki top topun ilerisinde mi gerisinde mi ona bakıyorsun. Rakip arkadaşın, anladın mı? Ofsaytı o belirliyor. Kaleci değil yani. Anlatabildim mi? Anlatamadım mı?
Anladık mı arkadaşlar? <laughs> Ben bile anlamadım, cevabı geldi.
Şu an ben o ofsayttan bahsetmiyorum.
Tamam biliyorsun biliyorsun tamam.
<laughs>
Tamam tamam. Şey, akşam maç izlerken ben sana şey yaparım. <laughs> Anlatırım. Şimdi biz bu videoyu çektik arkadaşlar biliyorsunuz ve çok kişiye sorduk. Ee, ve onlardan birkaç tane işte benim mutlu erkek, birkaç erkekten benim mutlu olabilmem için benimle video game işte oyunları oynamasını
Benimle beraber video game oynayarak.
e, isterdim işte PlayStation.
Evet, onu ben kesinlikle mesela play, kesinlik kesinlikle isterim.
İster misin yoksa istemez misin işte ben bunu merak ediyorum.
Yani bir ne bileyim, niye kız arkadaşına ben bir PlayStation oynamayayım yani? Niye bir PES kapışmayayım yani? Bunu her erkek ister yani. İstemez olur mu?
Ya hayır ben şunu merak ediyorum bak şimdi.
Hı.
Onunla mı oynamak istersin? Yoksa erkek arkadaşlarınla oynayıp onun sana böyle atıyorum işte kola cips falan hazırlamasını mı istersin?
Bak, bak o ikisi farklı. Harcam o kadarına gerek yok. İz, şey yani karışmasın yeter yani.
Heh bak işte.
O önemli yani.
İşte bunu bunu soruyorum yani. Onunla oynamak isterdim gibi bir şey.
Öyle kola cipse falan ihtiyacım yok ya. Onu, biz yaparız onları.
Sussun otur.
Biz yaparız. Yani <laughs> biz arkadaşlarla yaparız. Önemli olan hani o dırdır etmesin yani hani.
Karışmasın. E oynay oynamaya ne oldu? Oynasın tabii diyordun.
Benle oynasın. O, o ayrı bir profil.
Hani genel bir algı var ya kadınlar öyle oyunlardan çok anlamaz diye. O yüzden soruyorum.
İşte o ben keşke olsa çok sev çok sevinirim yani kadın benle PlayStation oynaması falan. Bence çok hani hayal şu an hayalini kurdum. Yok yani şey olmuyor yani. Hayal edemiyorum yani.
Ben çok iyi oynarım. Seninle kapışalım bir gün.
PlayStation.
Evet.
Burada kapışalım mı? Canlı yayında.
Ya olur.
<laughs>
<laughs> Nereye kuracaksın?
Ayarlarız onu yani.
Olur.
Herkes görsün bence.
İyi. Yani üniversite zamanımda tabii ben e, böyle okula yakın çok fazla öyle oyun işte kafeleri vardı.
Hmm.
Çok oynardık orada böyle. Kızlı erkekli grupça.
Nerede İstanbul arasında?
Evet.
Ben niye hatırlamıyorum.
Bilmiyor musun yerini?
Ha şeylere tamam tamam vefakarı falan mı diyorsun?
Şey Süleymaniye'ye doğru. Evet işte ya ne oynardık be.
Aa, ah ah ah.
Dövüş falan oynar mıydın sen? Ya dövüş ben çok seviyorum aslında.
Oynardık. Dövüş derken?
Dövüş böyle kızlar. Aralarından seçiyorsun bir tane.
Ha, şey gibi Fighter tarzı.
İsmini onu unuttum işte o kadar yaşlandık artık ya.
Mortal Kombat. Neyse tamam.
Üniversite zamanımda onları çok oynardım.
Ah ah ne günlerdi ya neyse.
Valla. Peki sen ay, işte sevgilinle dışarı çıktın.
Hı hı.
Sevgilin diyor ki sen alışveriş yap- yapmak istiyorum bilmem ne.
Çok severim.
Arıza yapar mısın?
Yok alışverişi gerçekten çok seviyorum.
Tamam ama seni dahil etmek istemiyor. Kapıda bekleyeceksin. on beş dakika oldu çıkmadı. Yarım saat oldu çıkmadı.
Ya o onları hatırlatma bana ya lütfen gerçekten. <laughs> Ben benim başım çok yandı.
Öyle anılarım mı var?
Aynen öyle.
Başka başka evlatlarımızın yanmasın.
Hayır başka erkeklerin canı yanmasın. Arkadaşlar alışverişe çıkmayın kesinlikle.
Alıştırmamak lazım galiba.
Bunu yani başta ilişkiye başlarken madde olarak bunu hani sözleşme mi imzalıyorsunuz ne yapıyorsunuz? O ne yapıyorsa yapsın ama o alışverişe o alışverişe gitme.
O çok tehlikeli ya.
Yok burada hani zenginler bir şeyler ama.
Ne oluyor? Alışınca onun gitgide süresi artıyor değil mi?
Tabii ki artmaz mı? O böyle dört saate beş saate çıkıyor. Sen böyle artık ağa- ağaç olmuşsun, e, dalların çıkmış yanlardan.
Sen
Hiç umurunda değil ama aşkım bu nasıl olmuş?
<laughs> aynen gelip özür de dilemiyor değil mi?
<laughs> Bunu <laughs> yok. Bu hangi rengini alsam acaba? Hani koyduğu renk hani beş altı tane renk koyuyor. iki tane de değil. Önce onu bir üçe indiriyorsun.
Ay, alıp çıkıyor mesela ya da poşetlerle.
Sonra ikiye indiriyorsun.
Bir de o poşetleri sana yüklüyor. Yani hiçbir şey olmamış gibi.
Onu taşıyacak. O erkekliğin görevi oluyor tabii artık ona.
Görevi. Doğru. Ben o kadar bekletmiyorum ya. Ama şimdi öyle şeyler oluyor ki gidiyorsun e, şeyde e, kabinde kuyruk oluyor. O kuyruğu bekliyorsun, giyiniyorsun. Bedeni küçük olmuş diyelim. Büyüğünü istiyorsun, onu giyiniyorsun. Bak şimdi kafadan oldu sana on beş dakika. Ondan sonra kabinden çıkıyorsun, kasaya bir iniyorsun, kasada da sıra var. Zaten kafadan yarım saat yani.
Bir indirim gördüğün zaman niye girersin hemen oraya pat diye?
E, indirim stok yani benim için.
Stok.
Evet.
Neyin stoğu? Savaş mı var?
Ben kendimden örnek veriyorum. İndirim var diyelim.
Hı hı.
Ve o, o gün oraya transit geçtim.
Hı hı.
Ya o gece onu düşünüyorum sürekli. Yarın acaba işte işten çıkıp oraya nasıl yetişeceğim? Kapanmış olur mu? Gittiğimde bedeni kalmış olur mu? Bütün, <laughs> bütün gece bu benim beynimi kurcalıyor yani.
Psikopat. Psikopat.
Ağlıyor musun?
Çok <laughs>
<laughs> Şu an ağlıyor musun?
aklıma geldi şimdi indirim var. O gidemedim, o aklıma geldi.
Erkek bir şey alacağı zaman bir mağazaya girecekse atıyorum bir tişörte, tişörte ihtiyacı bellidir, tişört alacaktır.
İhtiyacı bellidir.
Girer mağazaya, reyonu görür zaten ve o sadece odaklanır, o reyona gider. O şeye, tişörtü gördüğü yere gider.
Yandık ya.
Kabine gider, giyer, bakar, oturmuş mu falan, gider, öder, alır ve çıkar. Bu kadar.
Kadın?
Kadın sence? Evet, yani metrekaresi, yani boş metrekare kalmıyor yani mağazada.
Ya sen sen söyle nasıl olur?
Öyle bir durum var. Gerçekten kalmıyor ama yani hani birkaç tecrübem oldu. Gerçekten böyle duvar kenarları işte hani aa şuraya gitmemişiz, şuraya da gidelim.
<laughs> Basalım.
<laughs> Şuraya da basalım, ayak şuraya ayak basılmamış falan.
Buraya basma.
Bu maalesef erkeklerin.
Doğru ya. Doğru.
<sighs>
Doğru. Ama işte kadını mutlu etmenin yollarından bir tanesi de bu yani. İşte bu anlamda sabırlı olmanız gerek. Bana göre kadını seveceksin, sevgini belli edeceksin. Belli etmediğin zaman da sevmenin hiçbir manası olduğunu düşünmüyorum ben. Sevgini belli edeceksin, bu bizi mutlu etmek için yeterli.
Ya arkadaşlar boş laflar bunlar.
Sizin için, tam sizin için.
Hiç, hiç onlara gerek yok.
Tam ben benim için olanını söylüyorum. Bana katılacak bir sürü bayan arkadaş vardır bence.
Kesinlikle vardır da erkek olarak, yani şu an erkek gözüyle söylüyorum. Kesinlikle böyle laflara inanmayın.
Sizi mutlu etmek için ne lazım? Onu da söyle, kapatalım.
Bizi mutlu etmek için mi?
Evet. Aynı şeyi mi söyleyeceksin?
Bizi mutlu, dediğim gibi yani gölge etmeyin, başka bir şey <laughs> istemeyiz diyeyim.
Oldu işte ya.
<laughs>
Evet, biz yine her zamanki gibi Yusuf'la anlaşamadık. Çünkü bana göre bir kadını mutlu etmek için tek bir sebep yeterken ona göre çok fazla sebep var. Ama senin mutlu olmak için saydığın bir sebep de bana göre yeterli değil. O yüzden burada kapatalım. Ben Selin Yağcıoğlu.
Ben de Yusuf Anar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.